Yılan Adası gelişiyor ve hayat dolu bir yer. Fakat insanlar için bu listedeki en az diğer yerler kadar yaşanmaz halde. Brezilya kıyısının otuz üç kilometre açıklarında yer alır ve dünyanın en zehirli yılanlarından bazılarına ev sahipliği yapar. Bazıları burada toplam yarım milyon yılan olabileceğini iddia ediyor. Fakat bunun abartılı olduğu ortaya çıktı. Gerçekte muhtemelen yaklaşık dört bin zehirli yılan vardır. Kara hareketleri onları yıllar önce adaya hapsetti. Başta adayı anakaraya bağlayan bir kara şeridi vardı. Fakat zamanla deniz seviyesinin değişmesi ve kara hareketleri onları ayırdı. Yılanlar ve birkaç hayvan adada izole oldu. Sadece bu adayı ziyaret etmemeniz gerektiğini söylemiyoruz. Gitmek isteseniz bile adadaki vahşi yaşamı araştırmak için özel bir geçiş izniniz olmadığı sürece adaya ayak basmanız yasaktır. Bu önlem insanları zehirli yılanlardan korumak ve nadir bulunan yılan türlerini de insanlardan korumak için alınmıştır. Adadaki tek insan yapımı şey, gemilerin adaya gelmemesi için tasarlanmış bir deniz feneridir. İnşa edilip otomatikleştirildiğinde insanlar adayı sonsuza kadar terk etti. Diğer tehlikeli yerleri insanlar kendileri yaratmıştır. Bunların en çılgınlarından biri Bolivya'daki Kuzey Yungas yoludur. Bu dağların arasından geçen altmış dokuz kilometre uzunluğundaki bir yoldur. Dar patika dimdik bir uçurumun kenarına doğru daralır. Pencerenizden bakarsanız hiç bitmeyecekmiş gibi görünen bir yolun içinde altı yüz metrelik bir uçurum görürsünüz. Buranın bisiklet yolu olduğu söylenir ancak yol boyunca sık sık büyük kamyonlar görebilirsiniz. Bu büyük sorunlara neden olabilir. Çünkü yol iki büyük aracın birbirini geçmesine el verecek kadar geniş değildir. Burada her yıl yaklaşık üç yüz araba kayboluyor. Sürekli kayaların düşmesi, şelaleler, sis ve yağmur burayı daha tehlikeli hale getiriyor. Bolivya, ziyaret etme riskini göze almak istemeyeceğiniz tehlikeli bir yere daha ev sahipliği yapar. Burası Madidi Ulusal Parkı'dır. Park, yirmi tane New York'tan daha büyük, geniş bir ormandır. Bütün alan tehlikeli bitkiler, hayvanlar ve böceklerle doludur. Uzmanlar olmadan burayı ziyaret etmek tavsiye edilmez. Bazı canlılar insanlardan farklı olarak ekstrem koşullarda hayatta kalabilir. Türkmenistan'daki cehennem kapısını bir insanın gezmesi imkansızdır.
Korkunç krater bir gaz alanı kendi üzerine çöktüğünde oluştu. Bunun sonucunda tüm tehlikeli gazlar serbest kaldı. Bu nedenle bilim insanları çevreyi zehirlemesini önlemek için burayı yakmaya karar verdi. Ateş elli yıl önce yakıldı ama bugün hala yanıyor. Kraterin dibindeki sıcaklık son derece yüksektir fakat bazı bakteriler burada bile hayatta kalmanın yolunu buldu. Bu bakteriler bu küçük alana özgüdür ve alevler içinde yaşarlar. Benzer şekilde hayat çok düşük sıcaklıklarda da var olabilir. Bilim insanları Antarktika'daki buzda üç bin altı yüz metre derinliğinde bir sondaj deliği açtılar. Kazdıkları buz parçalarının içinde daha önce görülmemiş bir bakteri buldular. Bu kadar uç sıcaklıklarda nasıl hayatta kalabildikleri konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bakteriler uzayda bile var olabilir. Bilim insanları Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dış yüzeyinde bakteri buldu. Orada son derece düşük sıcaklıklarda ve yoğun güneş radyasyonunda üç yıl geçirdi ve hayatta kaldı. Bilim insanları kaskatı taşların bu şekilleri almasının su altı akıntıları sayesinde olduğunu, anıtın doğal olarak ortaya çıktığını ve dalgıçların oyma dediği şeylerin aslında sadece bir takım çizikler olduğunu iddia ediyorlar. Bilim insanları bazı net sonuçlara varmış olsa bile birçok arkeolog Yonaguni anıtının insan yapımı olup olmadığını ve anıtta piramitler, yollar ve hatta bir stadyum bulunup bulunmadığı konusunu tartışmaya devam ediyorlar. Bu sualtı şehri ise kökenini bildiğimiz için herhangi bir spekülasyona mahal bırakmıyor. Bu yerin adı Aslan Şehri ve günümüzde hala neredeyse kusursuz durumda. Burada kemerler, heykeller, süslemeli duvarlar ve hatta ahşap yapılar var. Bütün bu yapılar yerin altında bir metro vagonunun uzunluğundaki bir derinlikte korunmuş bir şekilde bulunuyor. Bu şehrin görkemli zamanlarında oldukça ileri ve çok güçlü bir topluluk yaşıyordu. Burada keşfedilen bazı şeylerse yaklaşık bin üç yüz yaşında. Bu şehir bin dokuz yüz elli dokuz yılında yeni bir hidroelektrik santrali inşa edildiği için sular altında kaldı. Yani bu büyük şehrin yerinde şimdi insan yapımı olan Qiandao Gölü bulunuyor. Bu şehrin varlığı onlarca yıldır unutulmuştu. Ta ki iki bin bir yılında göle dalış turu düzenleyen dalgıçlar burayı rastlantı eseri bulana kadar. Bölge günümüzde dünyanın her yerinden gelen deneyimli dalgıçlar arasında çok popüler bir yer. Baltık Denizi anomalisi. iki bin on bir yılının Haziran ayında Baltık Denizi'nde bulunan bu şey dünya çapında birçok tartışmaya ve komplo teorisine sebep oldu. Burada bulunan cisim Yıldız Savaşları filmindeki Millennium Falcon gemisine benziyor ve uzunluğu bir hokey pisti kadar. Birçok insan bu şeyin gezegenimize düşen uzaylılara ait bir gemi olduğuna, diğerleri ise çok uzun yıllar önce dalgalar sebebiyle batmış antik bir şehrin kalıntıları olduğuna inanıyor.
Dalgıçlar nihayetinde bu garip cisme ulaşmayı başardıklarında oradan örnekler aldılar ve analiz için bunları bilim insanlarına teslim ettiler. Taştan meydana gelmiş olan bu oluşum o bölgede fazlasıyla bulunan bir buzulun parçasıydı. Antarktika'yı düşündüğünüzde aklınıza gelen muhtemelen buzlarla kaplı sonsuz beyazlıktır. Penguenlerin bulunduğu yerler dışında <laughs> vay ne kadar da çoklar. Hayalimizdeki görüntü tam olarak budur. Ta ki buzlarla çevrili duvarlardan akan kan kırmızısı bir şelale gözünüze çarpana kadar. McMurdo kurak vadilerinde bulunan bu pas renkli sıvı Taylor buzulundaki çatlaklardan akar ve sanki bir korku filminden fırlamış gibi görünür. Çok uzun bir süredir bilim insanları bu kıpkırmızı akan şelalenin ardındaki nedenin ne olduğunu çözemediler. Başlarda kırmızı su yosunlarının suya o kan kırmızı rengini verdiğine inanıyorlardı. Ancak yapılan yeni çalışmalar suya bu rengi veren maddenin demir oksit yani bildiğimiz pas olduğunu ortaya çıkardı. Adaların hareket etmemesi, yerinden oynamaması gerekir, değil mi? Bunu bir de Loktak Gölü'ndeki hareket eden adalara anlatın. Loktak Nehri, Hindistan'ın kuzeyindeki en büyük tatlı su gölüdür ve yağışlı mevsimlerde suda hareket eden ve kurak aylarda batan isimleri Phumdis olan yüzen adalara ev sahipliği yapar. Bu otlak ada parçacıkları donuk bitki örtüsü ve sağlam yapısıyla katılaşmış topraktan oluşurlar. Adaların süngerimsiz zemininde yürürseniz sanki bir trampolinin üzerinde yürüyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bu adalar sürekli hareket halinde olmalarına rağmen bölge halkı bunların üstüne kulübeler inşa ediyorlar. Çünkü bölgedeki çoğu insan gölde balık avlayarak hayatlarını kazanıyorlar. Hatta bu adaların birinin üzerinde okul, bir diğerinde ise milli park bile var.
Günümüz Fransa'sının Bretonya bölgesinde Neolitik dönemden kalma olan ve birbiri üzerine duran üç bin taş vardır. Ancak bilim insanları dünyanın en büyük taş koleksiyonunun ne amaca hizmet ettiğini yüzyıllardır çözemedi. Bu taşlar Stonehenge benzeri bir kültür tarafından yapılmışa benziyor. Yani seyahatin ve teknolojinin tarihi düşündüğümüzden çok daha öncesine dayanıyor olabilir. Floridalı bir genç bin dokuz yüz yirmi üç yılında düğün gününden bir gün önce terk edildi ve Koral Kalesi'ni yapmaya başladı. Bunu kayıp aşka adadı. bir buçuk metre boyunda ve dördüncü sınıfta okulu terk etmiş bir adamın sekiz hipopotam ağırlığında olan taş blokları nasıl taşıyıp yonttuğuysa bir sır olarak kalmaya devam edecek. Lübnan'ın Baalbek kentinde Roma İmparatorluğu'ndan kalma devasa taş bir hediye vardır. Ancak eserin en derin ve en eski kısımlarının ne zaman yapıldığını tarihçiler henüz bilmiyor. Yani çok önemli bir soru hala cevaplanamıyor. Burası Roma için neden bu kadar önemliydi? Büyük Zimbabwe harabeleri bir zamanlar on sekiz bin kişiye ev sahipliği yapıyordu. Ülkenin ismi de buradan gelmektedir. İlk Avrupalı araştırmacılar buraya on altıncı yüzyılda geldiler. Bir medeniyetin altın madenleri arasında böylesine bir kale yaptıklarına inanamamışlardı. Öyle ki drenaj sistemleri yüzyıllar sonra bile hala çalışır vaziyettedir.
Tarihteki en büyük gizemlerden biri Mısır'daki Büyük Gize Piramidi'dir. İnsan başlı kaplan kimdi? Antik Mısırlılar böylesine büyük bir yapıyı nasıl inşa etti? Burası inanılmaz sırlarla dolu. Belki de onları öğrenmemize engel olmak için hiç kayıt tutmamışlardı. Ne de olsa Sfenksleri araştıran kişiler birçok gizemli kaza yaşadılar. Dünyadaki gizemler de bir yere kadar değil mi? Hadi bir adım ileri uzaya gidelim. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Viking bir isimli uzay gemisi Mars'ın etrafında seyahat ediyordu ve kardeş gemisini arıyordu. Bu esnada birkaç fotoğraf çekti. Daha sonra NASA bu fotoğrafları inceledi ve insan yüzü şeklinde devasa bir kaya gördüler. Ama bunun sadece bir ışık oyunu olduğunu söylediler. Yine de birçok insan bu fotoğrafın Mars'ta bir zamanlar yaşam olduğunun bir kanıtı olarak görmektedir.
Sarmal, Avustralya'nın batı kıyısı civarında denizin dibinde sessizce yatıyordu. Bunun daha sonra Apolemia adı verilen bir canlı olduğu ortaya çıktı. Ancak bu tek bir canlı türü değil. Sifonofor denilen ve birçok deniz canlısından oluşan bir koloniydi. Bu canlılar birbirine yapışarak inanılmaz uzunlukta bir kırkayak oluşturuyordu. Özel sarmal formdaki Apolemia'nın dış çemberi yaklaşık kırk yedi metre uzunluğundaydı. Karşılaştırma yapmak için söyleyeyim. Şimdiye kadar bilinen en büyük mavi balina sadece otuz metre uzunluğundadır. Ama daha da şaşırtıcı olan şey bu şeyin bir yırtıcı olmasıydı. Sonradan anlaşıldığı üzere bu sarmal yaratığın avlanmaktan sorumlu ve yiyecekleri sindiren kısımları vardı. Apolemia ayrıca ağzına bir şey düşmesini bekleyerek denizin dibinde öylece yatmıyordu. Bu canlı yüzebiliyor ve küçük planktonlar, balıklar ve hatta diğer apolemyaları avlayabiliyor. Son derece nadir rastlansa da yaratık çok tehlikeli olduğundan iğnelerine karşı uyanık olmakta fayda var. Antikythera düzeneği. Hadi benimle birlikte söyleyin. <laughs> Antikythera. bin dokuz yüz bir yılında sünger avlayan bir dalgıç ekibi futbol sahası genişliği kadar bir derinlikte Antik Roma'ya ait bir kargo gemisinin enkazını keşfetti. Ekip gemiden birçok değerli eser çıkardı. Bu eserler bronz ve mermer heykeller, çeşitli çanak çömlek, mücevherler ve bir bilgisayardı. Nasıl yani? Antik Roma gemisinde bir bilgisayar mı vardı? Şöyle ki, Antikythera düzeneği modern bilgisayarın en eski örneklerinden biri olarak kabul edilmektedir. Bilim insanları nasıl bir mekanizmaya sahip olduğunu yıllar boyunca anlayamadılar. Ancak düzeneği X ışınıyla taradıklarında her şey değişti. Düzenek Antik Yunan zamanından ustalar tarafından yapılmıştı ve geçmişi yaklaşık milattan önce yüz yüz elli yıllarına dayanıyordu. Antikythera düzeneğinin yaklaşık otuz bronz dişliden oluşan karmaşık bir makine olduğu ortaya çıktı. Güneşle ayın hareketlerini takip etmek ve ayla güneş tutulmalarını tahmin etmek için kullanılıyordu. Su altında gerçekleşen bu keşif, San Jose'nin enkazında bulunan yirmi milyar dolar değerinde bir hazine değildi. Ancak tarihçilerin ve araştırmacıların elde ettiği bilgiler paha biçilmezdi.
İşte bir diğeri daha. Mavi köpek balıklarını fotoğraflamak isteyen iki dalgıcın kamerasına çok daha şaşırtıcı bir şey yakalandı. Bir dev deniz anası. Dalgıçların kendilerinin de ifade ettiği gibi birdenbire ortaya çıkan bu yaratık devasa bir haşlanmış yumurtayı andırıyordu. Anormal büyüklükteki bu deniz anası bir namlu deniz anasıydı. Bu şeyin çapı neredeyse bir buçuk metre, uzunluğuysa neredeyse dalgıçların boyu kadardı. Bu Britanya denizlerinde şimdiye kadar bulunan en büyük deniz anasıdır. Tehlikeli olmadıkları düşünülse de bu yaratık yine de dev cüssesiyle ürkütücüdür. Brezilya nehrinde yapılan bu keşif sizi dalış sporundan soğutacak türdendi. Çünkü o dev bir anakondaydı. Bartolomeo Bove ve ortağı şimdiye kadar bulunan en büyük anakondalardan birini filme almıştı. Hayvan yetişkin bir zürafa uzunluğundaydı ve ortalama bir insandan daha ağırdı. Bartolomeo köpek balıklarının yanında yüzmeye alışkın biri olsa da bu yılanla karşılaşmak onun için ciddi adrenalin patlaması yaratan bir deneyim olmuştu. Neyse ki yılan sadece etrafını inceliyordu ve zararsızdı. Dalış yapmak için en ilginç yerlerden biri şaşırtıcı bir şekilde denizlerden ve okyanuslardan uzakta bir yerdir. Bu yer Orda Mağarası'dır. Mağara Ural Dağları'nın batısında bulunuyor ve şekli sifona benziyor. Bu mağara sisteminin su altındaki kısmı dört virgül sekiz kilometre boyunda. Bu da onu gezegenimizdeki en uzun su altı tünellerinden biri yapıyor. Ancak bu mağaranın en önemli özelliği suyu. Mineral açısından zengin olan bu ortam suyu temizliyor ve kristal berraklığına getiriyor. Bu sayede dalgıçlar kırk altı metre ötesini dahi rahatlıkla görebiliyor. Bu da Orda mağarasını su altı fotoğrafçılığı için inanılmaz bir yer yapıyor. Mesela aynı şu dev ahtapotun sizi yakalamak üzere olduğunu görebilmemiz gibi. <laughs> Nasıl baktırdım size ama? Bolivya'daki Kuzey Yungas yolu dünyanın en güzel ve en tehlikeli yollarından biri. Yemyeşil Bolivya ormanlarına ve uzaktaki sisli dağlara yukarıdan bakarak akıllara durgunluk veren bir yükseklikte uçurumun kenarındaki patika boyunca bisiklet sürdüğünüzü hayal edin. Ne manzara ama. Ancak bir kısmı tamamen toz toprak üç metre genişliğinde bir yolda ilerlediğinizi anladığınız anda tüyleriniz diken diken olabilir ki bunun iyi bir sebebi var. Bu dolambaçlı dağ tırmanışında her yıl iki yüzden fazla insan aşağı yuvarlanarak ölüyor ve herhangi bir korkuluğun olmaması da durumu iyice kötü hale getiriyor. Ancak daha çok yürümekten hoşlanan biriyseniz Pakistan'daki Husayni Köprüsü'nü tercih edebilirsiniz. Bu köprü resmi olarak dünyanın en tehlikeli asma köprüsü olarak biliniyor. Ancak bu köprü tehlikeli olduğu bilinen tek köprü değil. Borit Gölü'nün üzerinde adım atacağınız birçok tahtası eksik ve rüzgarda uğursuzca gıcırdayan bu uzun köprü, üstünden geçenleri çok endişelendiren yapısıyla bir yandan diğer yana uzanıyor. Yine de yakından da görüldüğü kadarıyla eski ve kırık dökük bu köprü çığlıklar eşliğinde düşerek sonunuzu getirecekmiş gibi bir izlenim uyandırsa da bu yer önemli bir turistik cazibe merkezi haline gelmiş.
Yalnız köprüden geçerken en azından alttaki gölün Tanzanya'daki Natron Gölü olmadığına şükredebilirsiniz. Eğer herhangi bir yerde suya düşerseniz hayatta kalma şansınız vardır. Ancak Natron Gölü'nün sularına düşerseniz bu geçerli olmayabilir. Buradaki suyun on buçuk olan pH seviyesi insan derisini eritiyor. Çünkü su dediğiniz bu şey daha çok alkali bir çorba gibi. Neredeyse hiçbir yaratık burada yaşamak istemediği için bu yerin bu kadar huzurlu olmasına şaşmamalı. Yine de birkaç mevsimde bir flamingo sürüleri üremek için Natron Gölü'ne geliyorlar ve o dönemde göl beyaz pembe bir cennete dönüşüyor. Ama Etiyopya'daki Danakil çöküntüsü için bunu söylemek imkansız. Başka dünyalara aitmiş gibi gözüken güzel manzarasına rağmen burası belki de dünyadaki en ıssız yer. Buradaki sarı, turuncu ve yeşil tepecikler tuz, kükürt ve demirden oluşuyor ve gezegenimizin başka hiçbir yerinde görülmeyen manzaralara sahne oluyor. Ancak sıcaklık ve toksik minerallerin birleşimi burayı kesinlikle yaşanmaz kılıyor. Buraya gelen araştırmacılar bu vadide mikroskobik yaşama dair izlere bile rastlamamışlar. Gerçekten burası bir başka gezegen gibi. Çok güzel ve son derece ıssız. Öte yandan içinden hayat fışkıran bir ada var. Ancak siz orada da bulunmak istemezsiniz. Burasının adı Yılan Adası ve adı zaten her şeyi anlatıyor. Bu ada yılanlarla dolu. Aslında orada o kadar çok, özellikle de zehirli türde yılan var ki Brezilya devleti adaya ziyaretleri tümüyle yasaklamış durumda. Ama ada ziyarete kapalı olmasaydı bile çoğu kişi oraya atılan tek bir adımın zehirli bir ısırığa mal olabileceği bir adaya gidecek kadar cesur olamazdı. Bahse girerim, Nevada çölünün ortasındaki Fly Geyser'inin yaratılmış olmasının sebebi biraz da insanların burayı kıskanıyor olması. bin dokuz yüz on altı yılında insanlar su kuyuları açmaya gelene kadar burası sıradan bir çöl gibiydi. Ancak insanlar suya ulaşmak için kullandıkları yöntemin yanlış olduğunu çabucak anladılar. Çünkü açığa çıkan su aşırı sıcaktı ve içmeye uygun değildi.